Arkadaşlar kayıttasınız. İşlemlerinizi ona göre yapın.
You stupid.
Hani bak okyanus sunucusu tamam. İyi hoş ama mesela diyelim bir binaya falan girdin, tamam mı? Oyun bir anda şöyle bir şeye dönüşüyor. Deniz abi sana bir sonra konuşamıyorum da Allah belasını versin. Sor.
Twitter değil cahil X.
Twitter.
Ya siz benim Twitter kullanmadığımı bilmiyor musunuz ya?
Lan
Ne
oluyor lan?
Ya da ben hariç herkese yolladı dedi.
Allah izin verirse bir 200 level olacak. Olmamla bir bok değiştirmiyor. 28 level adam gelip yine beni yeniyor. Enhanced versiyon duymuşum diye tanıdım.
Evet.
Lan!
Şey değil. Klasikteyiz.
Legacy.
Oğlum Legacy niye oynuyorsunuz?
Ben de Enhanced
20 dakikadır boşuna bekliyoruz.
Yandan vuracaksın dedi.
Senin ben şomazlı... Lan dur dur dur.
Evet.
Ah, geçtim.
Ya.
Hayır. Hop.
Araba tutmuyor.
Hayır. Bana vurma, bana vurma. Bana oynamam. Oynamam, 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 oynamam. Yes, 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 yes.
Hayır. Şey olsan bir şekilde alanı gitsen bu sefer de...
İşaret fişeği mi? Bu bana bir şeyler hatırlatıyor abi. Kendi kendime düşüyordum ben.
İnşallah hocam karşılıklı.
İnşallah karşılıklı.
Bir dur, daha erken, daha erken.
He.
Ne? Yedik alamıyorum.
Erken mi? Arkadaşlar durun. Zehra Kınık mübarek. Bakalım abi çalışıyor mu?
Abi bir sağına soluna bakaydın giderken.
Ya!
Good.
Nice.
Hızlı ve öfkeli takipçi. O şoförlük ne acaba? Zehra Kınık mısın sen?
Abi burada loop de loop var mı? Sonic'teki. Var valla. Yarrağı yedik o zaman.
O ne demek anasını satayım?
Şu şey döngüler var ya, yuvarlak.
Ha.
Hayır cismini biliyor ama ismini bilmiyor.
Ya, İsmi de bilmiyorum, cismi de bilmiyorum. Oynayın işte ya.
Ah, hayır, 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 ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya.
DNF olacak bak, DNF olacak. İyi Ne güzel.
Bravo DNF abi.
Bunu değiştiremiyorum.
Bu işler böyle.
Adam ele aldı mı?
Lan adam eli almış. Adam eli almış.
Ayaklarınla oynasana böyle klavye.
Oynamam, oynamam, oynamam.
Yapıştırdı.
Headshot.
Galiba Deniz abi ayaklarıyla oynamadı. Aşağı mı düştünüz?
Aşağı düştü adam.
Beddua ediyorum. Senin beddua falan şey.
Hocam güveniyorum size, hadi.
Ben güvenmiyorum sana.
Siktir lan o zaman. Ah!
Al işte.
<laughs> Gerizekalı.
Ya!
Dur!
Hadi hadi hadi.
Dur! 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 Oynamam, oynamam.
Oynamam, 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 oynamam.
Lan dizi oldu. Perez geldi.
Hayır, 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 hayır.
Checo Perez geldi. Dö, dö, dö.
Bisikletten, bisikletle bak, bisikletten geçeyim ne bok yaparsan yap.
Ulan kimse yolda yok.
Bisikletten geçeyim ne bok yaparsan yap. Bisikletten geçeyim ne bok yaparsan yap.
Ayakların.
Ben de spotluyorum.
Sana ne oluyor sana?
Ben de spotluyorum. Ben de spotluyorum.
Dokunmayacağım merak
Taksi lazım mıdır abi?
Stop. Abi çok baskı var burada amına koyayım.
Spider-Man kolluk kuvvetlerine katılmalı mı? Aa!
Tamam yaşıyorsun, yaşıyorsun.
Ne yaşıyorum lan?
Yaşıyorsun. Dur.
Kim ölümü?
Stop.
Stand ready for my arrival world. Ya arkadaşım.
Sen arkaya gidersen.
Arkaya gidemiyorum ki senin önüne gitmen lazım.
Ya bir dur, sen ileri geçiyorsun amına koyayım, bir dur, bir dur.
<laughs> Tamam düzeltti.
Çözüldü her şey.
Devam devam.
Timur, Mario Kart World mu yoksa Mario Kart 8 mi?
Double dash.
Double Dash mi Wii mi?
Double dash.
Double Dash mi DS mi?
Hiçbir şey karşılaştıramazsın, ben double dash. Arkadaşlar karşıma çıkmayın zaten dumanlardan göremeyeceksiniz ama.
Bir dur ya. Abi patlatma beni ya.
Şu bir. Sen beni patlatmıştın.
Tövbe estağfurullah ya.
Bas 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 bas.
Tamam patlayacağız amına koyayım.
Aha tuttu tuttu tuttu.
Arabanın anası sikildi lan. Be arabanın bakar mısınız bu arada be? Duruma bakar mısınız bir bakın.
Tekerleği gitmiş mi? <laughs>
Şu arabanın durumuna bak ya. Ağzı gitti ya. İki tekerlek gidiyorum, bana motor ver bir şey var. Bu ne amına koyayım?
Allah böyle.
Ya beni götürebilecek var mı? Ne olursunuz.
Abi canavar kamyon geliyorum.
Hayır.
Mega.
Tamam dur bekle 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 bekle. Tamam dur bekle.
Tamam tamam dur bekle bekle. Lan sağ taraftan bir tane andaval geliyor.
Teşekkür ederim ama. Devir a**ayım devir. Geç. Geçebilirsin hocam.
Eyvallah. <laughs> Hayır.
<laughs>
Ödeştik.
Geç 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 geç.
Eyvallah.
Dokunmadım bile. Hayır hayır Niga. Niga City. Reaktör Fentanyl. I'm still standing.
Ya bak hala düşüyor. Dur bu araba çok gidiyormuş.
Allah Allah.
Haydi abicim kolaysınız, bitti bu maç.
Senin zoruna gelir ama neyse. Ağzına sıç.
Cesedime at, cesedime.
Aa! O yüzden bir önü kaldırdım, eğer vurursan sen de patlar. Et böyle.
15 Haziran 2025. Bir ay kaldı 15 Temmuz'a. Bugün
Ne 15 Haziran mı?
15 Temmuz gecesi.
Bugün yeni bir GTA Online playlistimize hoş geldiniz.
Şöyle bak.
Bugün daha da kötü dağıtacağız. Hadi başlayalım.
15 Haziran. O zaman ben videoyu bıraktım abi.
Ha baba abi çıkmış.
Ulan bu adamın oyun yine mi crash veriyor ya? Hayır, adamın C diskinin ismi Master 48 Server sal ya. T20 de fena, Ignus da çok güzel ya.
Yeni hesap açınca-
Ben T20 alıyorum ya, bulamadım.
Bu Krieger'a benzemiyor ama.
Abi Krieger'e
Ulan herkes boost için ortaya gelmesin ama.
Bak birimiz düşecek, birimiz düşecek.
Ama ananızın amı beyler.
Lan bok dileğin lan.
Ya ben sıkıştım orada. Dakika gol bir.
Beyler pek Krieger'a benzemiyor.
Dur dur gelme. Adam patladı amına. Hayır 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 ya. Kurtar beni, kurtar kurtar. İtfaiye geldi. İtfaiye.
Ulan.
Buna bak nasıl düşüyor.
Selamünaleyküm beyler.
Biri üstüme düştü onun
Biri patladı ama.
Patladım ama.
Sıkıştım.
Hayır.
Patladı.
Düşme ne olur düşme.
Araya düştü.
Sıkıştım.
Hayır ya, hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Ben bu
Ya abi en sonunda aşağı düştüm ya ortadan.
Abi Efe hopluyor.
Düşme düşme sonda düşme.
Hayır, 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 hayır.
Bağırma.
Ya of ya. Aa dur dur dur. Yaşıyorum hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum.
O ne lan?
Ay, sonra değil pardon, sonra.
Abi golf arabası beni nasıl uçurabiliyor ya?
Dur düşürme beni, düşürme.
Bu map'in en son
Hayır.
Oha, oha, oha.
Abi, vallahi bilerek olmadı abi. Vallahi bilerek olmadı.
Şöyle bir diyorum.
Ammunition. Ne diyor lan? Ne diyor?
Ne diyor oğlum?
Ammunition diyor.
Abi rüzgarını ver. Oh.
Sağ mı sol mu? Sağ mı sol mu?
Deniz abi rüzgar.
Ya! Ya önüme geçti.
Abi, arabanın çekmediği yere geldim ben.
<laughs>
Araba yetişmiyor.
Kerem'in şey yetmedi, hız yetmedi.
Ah, havada kaldık ya.
Hayır, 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 hayır ya.
İzleyeceğim ya.
Hayır ya.
Ulan düz yolda gidiyorsun, neyine şaşırıyor olabilirsin?
Abi. Abi, şaka mısın amma?
Deniz spiral şeklinde gideceğim.
Nasıl bir araba T20 ya.
Sağa doğru böyle.
Ha, okey. Öyle hız kazanırım anladım. Tamam. Çok mantıklı.
Ah olmadı.
Müzik dersinde yat.
Öyle de değil ama.
Ya.
Ya ben güzel birinci olacaktım ya.
Beyler George o nasıl bir arabası?
Oğlum niye bu kadar Bu ne oğlum? Niye bu kadar sert bu?
Allah sana.
İkinci kuzey yönünde ilerliyor. Acilen birlik gönderiyor.
Beyler George Floyd
Lan adam öldü.
Niye öldüm? Aga ne yapmam gerekiyordu? Vallahi sadece
Checkpoint toplaman lazım senin.
Abi hızı. Abi hayır, checkpoint yok, hızını sabit tutması lazım.
He. Tamam.
Kanka son sürat gidiyordum ki.
Of ekrana geldi. Ekibe bak, 3 tane Suriyeli var, bir tane maymun var aramızda.
Bu kimin aracı lan? Çarp. Aa. Aa.
Lan dur düşeceğim.
Hayır, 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 hayır.
Lan altı ters gidiyor. Oh dayanam.
Abi şu adamı bir atalım da.
Kerem bir dur. Kerem bir dur. Ha evet evet evet.
Arkadaşlar yapmayın. Niye kardeşlik var ki?
<laughs>
Beyler sıkıntı yok.
Abi önü de gitti, arkası da gitti.
Rocket League mi oynuyorum ben?
Aa.
Lan.
Helal lan Deniz.
Oha! Hayır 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 hayır.
La bir durun la.
Lan düşüyor düşüyor düşüyor.
Efkan gidiyor, Efkan gidiyor, Efkan gidiyor.
Hadi. <laughs>
Hayır ya.
Tamam tamam tamam.
Atamadık.
Sen ne yapıyorsun?
Olmadı ya.
<laughs> Oha oha oha.
Efkan uçuyor, Efkan uçuyor. Hayır! Hayır!
Deniz ya.
Hayır!
La dur.
Araçta fren de yok, tutamıyor.
Arabayı fren tutmuyor.
Hayır.
Abi yandan girmez misin senden ricam?
Ananı sikeyim.
Hayır Efe, hayır Efe, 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 Efe. Tamam tamam, Efkan uçtu, Efkan uçtu, Efkan uçtu. Tamam böyle kal, böyle kal, böyle kal, böyle kal.
Ya o ana inan.
Lan.
<laughs> Bir dur be.
Lan nasıl ölmedi lan, nasıl ölmedi?
Lan. Aha elimination başladı.
Arkada, arkada, arkada.
Oo.
<laughs>
Ne yapıyorsun lan?
Hayır ya, hayır ya, hayır ya.
Ya Deniz sana ne oldu gene ya?
Hayır. Bir şey olur.
Ya abi.
Ya
Ya Efe! Sana ne oluyor Efe?
Şaka mı ya?
Efe sana ne oluyor? Himor lütfen kazan bunu, Himor lütfen.
Oğlum tekeri sıkıştırıp fırlat.
Hızlı olmasa ölüyordu bu arada.
Ya Himor! Himor!
Hayır.
Yes!
Hayır.
Yes! Efe, bunu kazanamazsak ne yapalım?
Bez. 31 patlatırım abi ben.
Ne yapalım?
He?
Bırak lan
Ay
Bana niye
Deniz'i.
yetişebilecek,
vuruyor?
Dur İbo, dur yapma.
yetişebileceğiz mi? Ay yetişemedim ya.
Deniz başak baş kaldık gel.
Abi adam kalmadı.
Oğlum DC'yi sadece paylaşmışsın.
Allah hayır hayır.
Evet, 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 evet.
Aa, çok iyi.
Yes, yes.
Ya.
Go suck my.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Dur,
Ne oldu?
İmor çekin çekin.
alt F4 vurma, alt F4 vurma bak. Böyle gidelim. Sen bir tık yavaşla. İkimiz de geçelim.
Kanka sen sol çekiyorsun ben. <laughs> Ya kanka sol niye çekiyorsun?
Merhaba.
Merhaba.
Efkan dur!
Aa!
Efkan!
Hayır. Sana geçiş yok. Sana amına koyayım şuna vurun şuna vurun Deniz'e vurun.
Lan ben de düştüm.
Geri gitmem gerekecek. Oha.
Vurma artık da.
Timur çekil ya.
Sen ne yapıyorsun?
Dur! Ya niye orada hız var? Niye orada hız var? What the fuck? Ya biliyordum böyle bir şey olacağını ya.
Adam Formula
Abi benim gel.
Aa, dur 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 dur.
Dur dur dur.
Ya gene aynı yerde öldüm.
Ya.
2025 modeli.
Mesajlar geliyor bana bir
Aynen 25 lira.
Ya bak
saniye.
Ne oluyor abi?
az daha gene ölüyordum. Gene ölüyordum bak. Tamam geri bas. Tamam tamam şükür.
Evet güzel amin.
Amin mi?
Amin Kosimo.
Burada var ya tam diyor amına koyayım. Fotoğrafını aldım.
Bana zenci demekle çok
Ya bir dur, bir dur,
Aa trigger var lan.
kötü bir hakaret yaptı.
bir dur. Tamam tamam bir dur.
Bana çok kötü bir...
Bir dur. Dur. Ya ben de gittim, sen de gittin. Eline ne geçti senin?
İbo abi telepatiyle yolladım amına koyayım.
Kim uçtu lan?
<laughs> Harbi.
Merhaba.
Of.
Allah merhaba.
Siz birbirinizi yiyin amına koyayım.
Fren yaptım adam.
Ne oldu?
Ya ben nasıl uçuyorum?
Adamın iğnesinin ucuyla gitti.
Deniz koş geliyor, Deniz koş.
Abi burayı yıkamıyorum ben, bir dur.
Deniz koş. Deniz koş.
Hayır!
Ona da gök. Bir tane go kart var uçak.
Deniz havada havada takla attı 10 tane.
Pardon.
Hala
UK 30.
Ya ananı bak.
Are you sure?
Are you sure?
Oha ne kadar zor lan bu. Tekte mi geçiyor?
Ajdar kelin.
Tekte geçtim.
Oğlum ben parkur açtım parkur değil ki.
Normalini geçemiyorum, bunu tekte geçtim ama.
Sağdan düşüyor.
Deniz abi.
Hayır efendim.
Bir yarışta ikinciyi
Abi.
Sağdan git.
geçersen abi.
Lan kaldın mı?
Birinci.
Sonra abi benim tarihim güzel.
Alaka ya.
Şurada iki tane sorumlu kişi var. Bir tanesi Google Play Store, bir tanesi Alt F4.
Buradan böyle.
Ya Deniz bas artık bas. Durma.
Ya yapma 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 you stupid.
Durma durma.
Deniz CTRL shift yaparak arabanın önünü arkasını ayarlayabiliyorsun ha.
Ne oldu lan?
Lan shift up bastım yanlışlıkla abi ya. Ya.
Checkpoint aldım mı sıkıntı yok.
Aaaa!
Sana niye bakıyor?
Ya sağıma soluma bak işte, ben görmüyor musun?
Hop hayır ya. Abi
Tamam öldü.
Ya nasıl?
nasıl sıyırdı?
Nasıl?
Öldü, sana bakabilirim.
Nasıl? Ya ben dojladım orada. Dojladım orada. Vallahi dojladım ama ya.
Abi dodge'ladı bu arada, bende de dodge'ladı.
Sisol.
<laughs>
Lan adam bitiriyor.
Ben buraya nasıl geçeceğim?
Aa burayı nasıl yapacaksın? Lan adam.
<laughs>
Hem scope açıp hem de oradan double spot.
Cecil! Yardımına ihtiyacım var Cecil.
<laughs>
Niye süpürge sesi efekti?
Ne oluyor lan?
Ben baba hareketime bak,
<laughs>
Oğlum adamlar siz iniş yapana kadar karşıya gitti ya.
hareketime bak. İzle beni.
Koş koş koş. Hayır ya.
Yes!
Orada net bekliyordu.
Abi.
Lan golf sopası var.
Ben kesin
Joel Miller.
Adam geliyor Cengiz.
geldi geldi geldi.
Cengiz adam geliyor.
Oha DNZ yamulmadı.
<laughs> Abi Deniz ölmedi mi?
Ya ne, burası çarpıyor muymuş?
Oğlum.
Burası çarpıyor muymuş?
Hayır. Oha.
Sakin sakin
Oha!
<laughs>
sakin.
Oha oha! <laughs> İmor bu arada kaldı ama.
Mi bomba.
No. Arkadaşlar W'den çeker misiniz elinizi?
Aa tam işte. Bu tam face to face abi.
Biz bunu oynamıştık lan DNZ. Hatırlıyor musun?
Çıkaramadım ki hiç.
Nasıl oğlum? Hatta seni atmıştım, sen bağırmıştın böyle baya.
O bu mu?
Ulan biz her face to face'te atıp bağırıyoruz ki.
Evet o bu o bu.
Yok yok o şey.
Hayır öyle değil.
Efkan diye bağırmayı diyor.
Ha evet evet o evet o.
Oğlum adam araya düştü.
Biliyorum böyle bir şey.
<laughs> Adam araya düştü.
Aha! Efkan! Efkan!
Karakterim yok aldım.
Efkan!
He.
O araç geldi amına koyayım.
Hayır dur. Of.
Abi geç abi.
Deniz var ya final.
Geç abi. <laughs>
Obvious bir final boss şu an.
DNZ.
Abi
Deniz altından geçebiliyor
Ya
takıldım şaka gibi.
musun?
araya sıkıştı.
Ulan Çimento niyetine kullan. Altında kal.
Ezme almadım.
Bir araya sıkıştım.
<laughs> Seni checkpoint'e kadar götürüyorum şu an. <laughs>
Abi tank geçer misin artık?
Kanka Deniz birinci olmasın.
Diyorum abi dur.
Hayır ya.
O yaramıyor.
Olamaz.
Ben hiç birinci olmuyorum.
Ama adamın tankının
Olamaz.
Daha da araba değiştirelim siksinler. Deniz gel buraya.
Ya böyle buggy'nin amına koyayım.
<laughs>
Get off me you fat ass. Oha.
Merhaba. <laughs> Oha, ne yapıyorsun?
That fucking bitch ass.
Değiştirmiyorum arabayı.
Ya benim peşimden gelsen.
Geç geç geç.
Ya da gelme, ya da gelme, ya da gelme.
Geç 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 hızlı geç.
Ne ya?
Ya abi.
Deniz! Merhaba.
Merhaba.
Gerçekten işsizsiniz ya.
Efe erkek gibi oyna lan, erkek gibi oyna.
Let's go. Evet.
Abi 46. turum.
Ana.
Salın artık.
Arada kaldım. <laughs> Hayır. Arada kaldım.
Yol boş kalabilir mi?
Beni buslasana.
Dur getiriyorum.
Hayır.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Hayır.
Getirdim.
Beni busla, beni busla, beni busla.
Çok öyle öyle. Düştü mü o?
Oha düştü mü?
Adamsın, adamsın. Dur dur. Hala arada kaldım.
Birinci olursam ben alt F4 atarım.
Ya Himor ya, Himor!
Lan Deniz nasıl?
Yes!
Hadi Deniz.
Yes!
Deniz hadi helalsin lan.
No! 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 Fuck! Shit! Shit! What the fuck? No!
Yarasa.
No!
Deniz.
O ambulans düşmüş olsun.
<laughs>
O ambulans düşmüş olsun.
No!
Doğru değil yani.
Hadi geç ya.
Ya Efe senin Efe!
Oynamam bir daha ya.
Oğlum bak yeter yeter ya, dur.
Adamlar beni düşürmeye oynuyor ya.
Abi.
Bak şu arabayı geçeyim bak. Şu arabayı geçeyim. Ne bok yaparsanız yapın, tamam bak. Nereye çık git abi, nereye çık git.
Allah'ım.
<laughs> Nereye gidiyor?
Tamam lan tamam ya.
Olsun olursun. Olsun. Ne olursun artık ya yeter ya.
<laughs> Şöyle.
Atma. Ha ha ha.
Ya bak bir geçeyim artık bak. Ya Himor yeter ya bak. Bir herkes geçtim.
Kaydını aldım oranın.
Herkes geçtim. Himor'u geçemedim bir.
Ay Murat ne yapıyorsun?
Geçtim mi? Geçtim mi?
Geçti mi Deniz?
<laughs> Ya.
Sonra. Sonra ve sonra
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Yere bak.
DNZ geçiyor.
Hadi yatıyorum ben, iyi geceler.
<laughs> Göt diyor ya.
<laughs> Konuşamadım.
Gözü seni göt diyor.
<laughs> Beynim otomatik küfür etmeye alışmış.
15 Haziran 2025'in playlistinin sonuna geldik. Buradaki Greasy'nin, F-Cub'ın ve Himor'un hepsini koyayım.
Bilmiyorum.
Haydi görüşürüz.